Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne zamandır oğul yakalayamamıştım. Şimdi bu oğlumu buldum. Evet, fındık dalına konmuş. Arkadaşlar bayağı da iyi. Ee, bu sene arılar e, ben bölme yapmıştım hani oğul çıkarttırmayayım diye. Bayağı bir baştan böldüm. İşte ikiye böldüm, üçe böldüm. Çok şükürler olsun ki randıman elde ettik. Hem de arılarım kışın ölmüştü. Böylece e, kovanlarımı çoğalttım. Arkadaşlar mevsim çok iyi. Oğullar tekrar oğul atmaya başladılar. Ee, onun için e, artık inşallah sonu hayırlı olur. Ama bal biraz zor gözüküyor. Ama yine de çok da güzel arılarımız. Ee, bugün ben yine tedbirli gelmiştim arkadaşlar. Ee, eski kovanlarım var. Eski kovanlarıma e, arı girdi diye e, şurada var bir kovanın. Ona büyük bir ihtimal arı çalışmaya başlamış. Bakmadım içine ama büyük bir ihtimal girdi veya hazırlık yapıyor. Ee, onun için kovan getirdim ben. Boş kovan getirdim bugün. Bugün onun için e, onları alacaktım. Ama arımda oğul çıkarmış. Hayırlısıyla koyacağım. Bakacağım şimdi diğer tarafa bakayım. Buralarda da yılanlar çok. Ee, şu eski kovanlar arkadaşlar arı yakalamak için. Şimdi ben e, yukarıdaki tepedeki çiftlikte kalıyorum. Arılığım burası. E, şimdi arı oğul çıkardı. Oraya bir şans eseri yolun kenarına konmuş gördüm. Şimdi bu bu kadar fındıklığın içinde göremiyoruz. Başka bir yere gidiyor. E, o şekilde e, gözükmediği için ha, boş kovan koyuyorum sağa sola. Öyle pek de yakında da başka kimsenin de şeyi de yok. Yakında köy de yok. Pek arı işi yapan da yok buralarda. Onun için ee, şu büyük bir ihtimal arkadaşlar şu öbür taraftaki e, mavi mavili kovandan çıktı. Dün çok şeydi, aşırı derecede iş, şey hırçındı. E, şu anda e, ben yine bunu böldüm. E, diğer videomda göreceksiniz. Hani anası içeride daha terk etmemiş dediğim kovan bu. Ee, onun için büyük bir ihtimal geçen seneki ana çıktı. Ee, böylece e, onda kalan e, memelerde e, iki kovana yeter mi yetmez mi hem onu kontrol edeceğim bugün. İnşallah hayırlısıyla. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle arılığım güzel çalışıyor hepsi.
İyi, geçen sene boşaldıydı kovanlar. Ee, çoğu da iyi arılarımın. Şöyle şurada, şu da eski kovan koymuştum. Başlamış, temizlemeye başlamış. Çünkü oraya oğul kondu. Oğul konunca eski kovanlara bütün e, arı e, kontrole gidiyor. Hangi kovan iyiyse bu e, arı oraya e, girecek. Şu anda maşallah iyi. İyi, ben bunu hemen fazla şey yapmadan hemen getireyim, sirkeleyeyim arkadaşlar. Ee, ekleyeceğim videoları, görüşürüz. Evet arkadaşlar, kovanımı hazırladım. Şimdi dört çerçeve koydum. Birkaç tane daha koyacağım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle dalla birlikte üzerinde örteyim. Biraz arının vücudu fazla olduğu için şey yapabilirler. Tam da öğle sıcağı. Ee, biliyorsunuz zaten arılar bir öğlen ondan on birden sonra tam sıcağa doğru oğul çıkarıyor. Bir de üç dörtten sonra ee, inşallah e, hayırlısı olur. Bereketli olur. İyi arıda. Öbür kovanlarda kalan e, memeli e, peteklerden de birkaç tane alacağım. E, onlara da e, başka kovanlardan e, çıkıma yakın yavru alacağım. Biraz yumurtalı. E, onları da ayrı bir kovan yapacağım arkadaşlar. Nasıl olsa hazır meme, güzel sağlam, güçlü kovandan meme alırsınız daha iyi. Analar güzel olur. E, hazır fırsat arkadaşlar. Nasıl olsa oğula kaçtı. Bunu zayi etmemek gerekiyor. Şöyle Evet arkadaşlar, toplanmaya başladı. Çerçeve olan kovanı, önce kovanı temizliyorlar. Şöyle birkaç tane daha çerçeve koydum mu Allah'ın izniyle bu arı bu kovanı bakın sıra sıra girmeye başladılar. Pek bir sorun yok gibi. Hani arı bu şekilde sırayla e, girmeye başladı mı bil ki ana da girmiştir. Hemen çalışmaya başlayacak inşallah. İyi arılar maşallah iyi. Ee, yani şey de gözükmüyor. Ee, arı biti de yok. Şu anda iyi. Allah'ın izniyle ee, inşallah biraz da bal da alacağız. Tabii bu kovandan değil ama. Görüşmek üzere arkadaşlar.